Mutlu günler NTV ekranlarında NTV sorununa karşınızdayız değerli izleyenler. Türkiye'de yaklaşık 15 milyon kişinin yüksek tansiyon hastası olduğu düşünülüyor. Üstelik bu kişilerin yarısı hastalığından habersiz. Bu sinsi hastalığı nasıl fark ederiz? İlaçsız tedavi mümkün mü? Gençlerde yüksek tansiyon oranı gittikçe artıyor mu? Yüksek tansiyonun teşhis ve tedavisine ilişkin tüm sorularınızı bize Twitter'dan ya da ntvyesorun@ntv.com.tr adresinden yazılı olarak iletebilirsiniz. Biz de nefroloji uzmanı Profesör Doktor Tekin Akpolat'a yönelteceğiz sorularınızı. Sayın Akpolat, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
İlk soru seyircilerimizden gelene kadar benden. Hipertansiyon nedir? Belirtileri nedir? Ve sık sık ensemde bir ağrı var, tansiyonum yükseldi şeklindeki o deyişler doğru mudur her zaman? Sizden dinleyelim, buyurun.
Hipertansiyon vücuttaki damarlarda dolaşan kanın damar duvarına yaptığı basıncın artmasıdır. Şimdi bunun tehlikesi şu, basınç arttığı zaman evimizdeki musluklardaki basınç borulardaki basınç arttığı zaman ne oluyor? Yırtılmalar oluyor, tıkanmalar oluyor. Aynı şey insan vücudu için de geçerli. Bu basınç arttığı zaman işte kalpte, böbrekte, beyinde, gözde, büyük damarlarda değişik sorunlara yol açıyor. Şimdi belirtisi aslında hipertansiyonun en çarpıcı özelliği erken dönemde hiç belirtisinin olmamasıdır. Doğru, birçok hastamız işte ensem ağrıyor diyor. Doğrudur. Hipertansiyon ense ağrısı yapar ama en sık belirti, tekrar ediyorum, hiçbir belirtinin olmamasıdır. Teşhis için de yapılacak olan bir tek işlem vardır. Kan basıncını ölçtürmektir. Şikayetiniz olsun veya olmasın. Çünkü ensesi ağrıyan kişide bile hipertansiyon, yani kan basıncı yüksekliğiyle ense ağrısı arasında her zaman doğrudan ilişki olmayabilir. Yani o kişinin ensesinin ağrımadığı dönemlerde yine kan basıncı yüksek olabilir.
Tansiyonu yüksek olabilir.
Evet.
Tamam. Peki önemli soru belki şurada, ya bu noktada şu olacak. Tansiyon nasıl ölçülür? Tansiyon ölçmek çok önemli. Şimdi dijital aletler var sürekli evlerde kendi kendimize ölçebiliyoruz ama bir yandan bunun handikapları da var.
Evet.
Belki de yanlış ölçüyoruz. Ne kadar güvenebileceğiz buna? Nasıl ölçmemiz gerekiyor?
Şimdi aslında otomatik aletler birçok sorunu çözdü. Yani kullanıcıya ait hataları o önemli ölçüde azalttı. Otomatik aletler günümüzdeki, yani teknolojideki gelişmelere paralel olarak güvenilir aletlerdir. Doğru olduğunu bildiğiniz bir alet olması koşuluyla bunun için de isterse Türk Hipertansiyon ve Böbrek Hastalıkları Derneği'nin web sayfasında Türkiye'de piyasada bulunan güvenilir aletlere ulaşabilirsiniz.
Harika.
Veya hekiminizle konuştuğunuz zaman, hekimler genellikle bu konuda bilgi sahibidir, size doğru aleti önerebilirler.
Manşetten ölçen aletler daha doğrudur, bilekten ölçenler yanlıştır şeklinde bir...
Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Aslında ikisinden de ölçmek mümkün ama bugün konuyla ilgilenen bütün önemli uluslararası cemiyetler koldan ölçen bir otomatik aleti tavsiye etmektedir.
Bilekten ölçenler sadece çok şişmanlarda kullanılabilir. Onun dışında koldan ölçen güvenilir bir aletle kurallarına uymak koşuluyla yapılan kan basıncı son derece güvenilirdir. Kan basıncı ölçümü.
Bilek ve kol dışında başka noktadan tansiyon ölçülebiliyor mu? Ayak bileğinden örneğin.
Ayak bileğinden değil de diz altından ölçülebilir, uyluktan ölçülebilir veya damarın içi, biz hep indirekt yani dolaylı yönden ölçüyoruz kan basıncını ama damarın içine bir kateter yerleştirilerek direkt doğrudan da ölçülebilir.
O şekilde de ölçülebilir. Peki.
Ama bunlar klinik uygulamada hasta çok araştırma merkezlerinde ya da çok özel durumlarda kullanılan ölçüm yöntemleri.
Özel durumlarda. Tamam. Peki seyircilerimizden gelen sorulara geçelim. Turan Akman soruyor. 28 yaşındayım. Baş dönmesi ve kulak çınlaması şikayetim var. Bu yaşta tansiyon hastası olabilir miyim? Diyor.
Olabilirsiniz. Yani olabilir izleyicimiz. Şimdi aslında benim hekimlik hayatım 30 yıla geldi. En çok üzüldüğüm hasta grubum. Şimdi geriye dönük bir 30 yıla baktığım zaman genç olup hipertansiyonu olup ve bunu ihmal etmiş hasta grubudur. Çünkü bu hastalar başta ihmal ediyorlar ama bir süre sonra 5 sene sonra 10 sene sonra karşımıza işte kalp kriziydi, böbrek yetmezliğiydi, bununla geliyorlar. Ki eskiden şimdi pek öyle değil, daha iyi gelişmeler oldu. Mesela bundan 20 sene önce işte genç bir hastada tansiyon yükseldiği zaman birçok kişiye gençken tansiyon mu olurmuş, sen strestendir, git stresini boşalt deyip daha ileri inceleme bile yapmıyorlardı. Ama şimdi tedaviden en çok yarar sağlayacak olan hasta grubu özellikle bu genç hipertansiyona bağlı hastaların ortaya çıkmadığı ya da hipertansiyona yol açacak bir başka hastalığın mevcut olduğu hasta grubudur.
O hasta grubundan bir soru da vardı. Hemen onu bulayım, size yönelteyim. 4 sene önce birden göğsüm sıkıştı. 19 yaşındaki bir hasta bu. Tansiyonum da 19'a çıktı. Doktor kontrollerde bir şey bulamadı ama içim rahat değil diyor Anıl Üstün.
Tabii şimdi tek ölçümle hipertansiyon var ya da yok tanısını koymak çok doğru değil. Ama şimdi göğüs sıkışması ile ilgili bir şey bulunamamış olabilir. Ama eğer tansiyonu yüksek devam ediyorsa izleyicimizin mutlaka tansiyonun etkileri değil de nedeninin araştırılması lazım. Neden bulunamazsa bile, çünkü artık günümüzde tansiyon yaşı giderek düşüyor. Hipertansiyonu var ise onun mutlaka tedavi edilmesi lazım.
Peki tansiyonu yüksek seyrediyorsa dediniz. Kaç kez ölçmek gerekir tansiyonu ve tanıyı ne zaman koymalıyız? Örneğin şöyle durumlarda var. Şimdi evimizde dediğimiz gibi dijital bilekten, manşetten ölçtüğümüz o aletlerle sık sık ölçüp her seferinde farklı sonuç alma gibi durumlar da oluyor.
Evet.
Özellikle yaşlılar veya evhamlı insanlar sürekli ölçüp gittikçe artan değerlerle karşılaşıyorlar. Günün hangi saatinde, ne zaman, hangi pozisyonda ölçmek gerekir? Bununla ilgili de bilgi alalım sizden.
Buna çok genel bir cevap vermek aslında çok doğru olmaz. Çünkü hangi durumda tansiyonun nasıl sıklıkta ölçüleceği değişebilir. Ama mesela yeni tanı alması gereken bir kişinin mümkün olduğu kadar sık Ve kurallarına uygun olması koşuluyla. Çünkü bu tansiyonun çok değişken seyretmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi yanlış kan basıncı ölçümüdür. Burada da izin verirseniz nelere dikkat etmek gerekiyor? Çok kısaca söyleyeyim tansiyon ölçerken.
Estağfurullah, buyurun tabii.
Bir kere önce dinleneceğiz. Dinlendikten sonra bir koltuğa oturacağız. Şimdi burada hep bazı dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz yatarak ölçebilirler. Bizim için önemli olan oturarak ölçülen kan basıncıdır.
Oturup arkamıza yaslanarak.
Arkamıza yaslanacağız. Dirseğimiz desteklenecek. Manşet takıyoruz buraya. Manşetle kalp aynı hizada olacak. Avuçlarımız yumruk yapmayacak. Böyle yukarı bakacak. Ayaklarımız yere düz basacak.
Bilekten ölçüyorsak bilekteki aletle kalp hızı bir.
Bilekler kalp hizası. Evet böyle yani pozisyon budur.
Tamam. Bu önemliydi. Yanlış sonuçlara ne yazık ki ulaşılmasının sebeplerinden birisi de oydu. Devam edelim ki rejiden gelen bir soruyu ileteceğim hemen. Sol bilekten mi sağ bilekten mi diye soruyorlar.
Şimdi ben tüm hastalarıma ilk muayenede, aslında sağ kol mu sol kol mu da aynı soru herhalde. İlk muayenede mutlaka iki koldan birden ölçüyorum. Eğer kollardan birisinde kan basıncı ölçmeye engel bir durum yok ise. Bunu şu nedenle ölçüyorum. Bu ilk muayene için söylüyorum. Bir iki kol arasında ciddi bir fark var ise, eş zamanlı ölçüyorum onu da söyleyeyim. Ciddi bir fark var ise bu bir takım hastalıkların belirtisi olabilir.
Ne gibi hastalıklar bunlar?
Mesela büyük damarlardaki hastalıkların belirtisi olabilir. İkinci nedeni, herkesin kafasında şu var, sağ mı sol mu? Aslında pratik olarak eğer damarlarınızda bir sorununuz yok ise hangisini ölçerseniz ölçün fark etmez.
Damarlarda sorunla şunu mu kastediyoruz? Yani bypass geçirmiş, anjiyo geçirmiş, öyle bir şey değil.
Hayır yok, hayır onu kastetmiyoruz. Şimdi biz kolda tansiyonu ölçerken buraya gelen atar damardaki tansiyonu ölçmüş oluyoruz. Ama buraya gelmeden önce kalpten damarlar damar çıktıktan sonra ana damar değişik dallara ayrılıyor. Eğer bu dalların herhangi birisinde bir daralma var ise sağ kolla sol kol arasındaki kan basıncında farklılıklar olabilir.
Bu da çok önemli bir veriyi sağlar aslında bize o zaman. Devam edelim yine seyirci sorularımızla. El ve ayaklarımda şişme oldu. Tansiyon şikayetiyle doktora başvurdum. Böbreklere ilişkin test istendi. Böbrek hastası olabilir miyim diye Kader Arıcı soruyor.
Yani teorik olarak mümkün. Çünkü yüksek tansiyon hastalarında %5-10 neden bir böbrek hastalığıdır. Bu nedenle her hastanın ilk başta, yani hipertansiyon hastasının ilk muayenede, ilk değerlendirmede böbrek hastalığı yönünden mutlaka değerlendirilmesi lazım. İzleyicimizin yanıtına gelince tabii onun tahlil sonuçlarını bilemiyoruz ama eminim ki doktoru ona bir idrar tetkiki, bir kan tetkiki yapmıştır. Bunların sonucunda böbrek hastası var ya da yok şeklinde bir ifade de bulunmuştur.
Bir de böbrek üstü bezleri söz konusu ki o da tansiyonda önemli bir yeri var. Onunla ilgili de sizden kısaca bilgi rica edelim.
Şimdi tabii yüksek tansiyonun en sık nedeni böbrek hastalıklarıdır. İkinci sık nedeni ise hormonal hastalıklardır. Yani bunlar böbrek üstü bezinden kaynaklanabilir, tiroid bezinden kaynaklanabilir, büyüme hormonu ile ilişkili olabilir. Bu gibi durumlarda da yüksek tansiyona neden olabilir.
Peki.
6 aydır tansiyon ilacı kullanıyorum. Kontrol altına alınamadığı için doktor ikinci bir tansiyon ilacı daha verdi ama çok fazla ilaç almak istemiyorum. Fatma Kaner soruyor ki siz doktorların en çok şikayetçi olduğu noktalardan birisi ilaç kullanmama veya ilacın dozunu kendine göre ayarlama meselesi.
Şimdi ilaç meselesine gelelim. Tabii günümüzde tabii aslında hipertansiyon son derece şanslı. Çünkü yan etkisi azdır ilaçların, günümüzdeki ilaçların ve çoğu günde tek doz almaya müsaittir. Aslında ben bir tarihten bir örnek vermek istiyorum bu ilaç meselesinde. Biliyorsun İkinci Dünya Savaşı'nı sonlandıran bir Yalta Konferansı var. Buraya Roosevelt katıldı, Amerikan Başkanı, Rusya Devlet Başkanı Stalin katıldı. Aslında ikisinin de toplantı esnasında kan basınçları yüksekti. Hatta Roosevelt'in kan basıncı 260'a 150 idi o sırada.
Yani 20'ye 15.
26-15, 26-15.
Oo.
Ve o dönemde hiçbir ilacı yoktu. Ve hatta Amerikalıların kendi aralarında şöyle bir tartışması da var. Acaba bunun hipertansiyon beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiledi de yanlış mı müzakereler gitti şeklinde. Ve Roosevelt bu konferanstan 8 hafta sonra öldü. Beyin kanaması hipertansiyona bağlı.
Literatürdeki en yüksek tansiyon kaç?
Yani 30'un üzerinde var, çıkabilir tabii. 300'ün üzerine tabii çıkabilir.
Ciddi olamaz. İnanılmaz. Peki yine seyircilerimizden gelen bir soru.
Bu sonra bir şeyi söyleyeyim. Ya dolayısıyla güzel ilaçlarımızı bulmuşken onları kullanalım.
Lütfen.
Yani ilaçsız tedavi tabii her zaman için iyidir. Her zaman için tercih edilir. Ama ilaç kullanmak gerekiyorsa da mutlaka ilaç kullanalım.
Yan etkilerinden bahsettiniz az önce. Cinsel gücü düşürüyormuş tansiyon ilaçları, doğru mu diye ismini açıklamak istemeyen bir seyircimiz var. O soruyu da sorayım. Buyurun.
Şimdi hipertansiyon ilaçları sınıf sınıftır. Yani kabaca bugün 5 ya da 6 sınıf ilaç vardır. Bunların bazılarının hakikaten şeyi olabilir. Yani cinsel fonksiyonları bozucu etkisi olabilir.
Yan etkisi bu yönde olabilir.
Ama bunu hangi hastada hangi ilacın yan etki yapacağını çoğu kez anlamak mümkün değildir. Burada sorun şu, yani ben işte bozulacak diye ilaç kullanmaktan çekinmekten ziyade böyle bir kaygı varsa, böyle bir durum varsa zaten baştan hekim şey yaparken, ilacı verirken bunları düşünür. Ama diyelim ki ortaya çıktı, hekimle durumu paylaşarak ilaç değiştirilebilir çünkü alternatif ilaç çoktur.
Peki. Yine devam edelim. Seyirci sorularımızdan gidelim. 3 yıldır tansiyon ilacı kullanıyorum. 45 yaşındayım. Yüksek tansiyon hastalığımın bir gün geçmesi mümkün değil mi diye Ferit Köklü soruyor. Yani ilacı kullanıp tamamen kesip ondan sonra eski hayatıma devam etmem mümkün mü diye soran seyircilerimiz var. Yine Twitter'dan gelen sorular da var. Böyle formüle edeyim ben sorayım.
Yine biraz önce verdiğim örnek gibi aslında ilaç kullanmaktan çok çekinmemek lazım. Ama 3 ilaç kullanıyorsa tabii önce bu hastada hipertansiyon açan bir başka hastalık var mı? Bu araştırılmış mı? Tabii öncelikle ben bunu merak ediyorum. Ama genellikle tabii hastamızı da bilmiyoruz. Mesela bir kişi çok şişmansa 30 kilo verse belki tansiyon ilacını bırakabilir. Ya da çok tuzlu yiyorsa, tuzu azaltırsa tansiyon ilacını bırakması gerekebilir. Ama bunları tabii hastayı görmeden söylemek çok doğru değil.
İlaç dışı yöntemler diye az önce cümlenizin içinde vardı, onu soracaktım.
Evet.
O zaman bu iki tanesi ilaç dışı yöntem: kilo vermek, tuzu azaltmak.
Evet, 3 tane daha var. İsterseniz onları da söyleyelim.
Lütfen.
Bunlardan bir tanesi düzenli egzersiz. Ya çağımızın bence temel sorunlarından bir tanesi yetersiz egzersiz yapmamız. Sigara içiyorsak sigarayı bırakmak. Bir de çok fazla alkol tüketiyorsak alkolü sınırlandırmak.
Peki. Yine seyirci sorularımızdan gidelim. Özellikle Twitter'dan gelen sorular çok sayıda. Ama düşük tansiyonla ilgili bir soru var. Onu da sorayım eğer kaybetmezsem. Her gün baş ağrısı yaşıyorum. Bayılacak gibi oluyorum. Tansiyonum düşüyor. Normalim 6'ya 9. Aşırı tuz tüketiyorum. Neden nedir diye soruyorlar. Belki düşük tansiyonla ilişkin bir iki kelam edebiliriz ve hani benim normalde tansiyonum zaten 6'ya 9 veya benim tansiyonum normalde zaten 18'e 15. Bu benim normalim demek ne kadar normal?
Tabii şimdi yani düşük tansiyon için bu denebilir de büyük tansiyon için tabii tansiyonun normal tansiyonun 18-12 olması o kişinin normal olabilir ama tedavi edilmemesi gerektiği anlamına gelmemesi lazım. Şimdi bazı insanlar gerçekten tansiyonları düşük oluyor. Burada tabii bir takım hastalıklar tansiyon düşüklüğüne yol açabilir. Ama çoğu zaman da bir neden bulamıyoruz. Ama bu hastalar aslında yine tuzlu alsınlar, tansiyonlarını, yaşam kalitelerini bozmayacak şekilde yükseltmeye çalışsınlar. Şanslı olduklarını unutmasınlar. Çünkü yaşlandıkça bunların tansiyonu normale gelecektir. Şu anda tansiyon normal olan yaşıtlarının hipertansiyon hastası olurken bunlar normal tansiyon olarak yaşamlarını sürdüreceklerdir.
Peki. Normal tansiyon değerlerini de sizden dinleyelim, alalım. Hastanede ölçülen normal değerlerle evde ölçülen normal değerler yine farklılık gösterir mi? O dijital panoda hangi rakamları görmemiz gerekir?
Şimdi yüksek tansiyon dediğimiz zaman biz hastane ölçümlerinde 140-90 veya 14-9 herhangi birisi 14'ün üzerindeyse ya da 9'un üzerindeyse bunu yüksek tansiyon kabul ediyoruz. Evde ise bu 5 milimetre civa daha düşüktür. Yani 135-85 veya 13,5-8,5'un üzerindeyse bunu hipertansiyon kabul ediyoruz.
Peki. Bunun dışında artık gençlerde çok sık rastlanıyor hipertansiyona, yüksek tansiyona şeklinde bir cümle de var artık kafamıza yer eden, ama ben daha da geriye gitmek istiyorum. Çocuklarda, bebeklerde ilk olarak ne zaman tansiyon ölçmek gerekiyor veya tansiyon ölçmek gerekiyor mu? Kaç yaşından itibaren bir hastaneye gittiğinde anne çocuğu için tansiyon ölçümü istemeli?
Bebekleri için tabii o tabii çok küçükken çocuğun herhangi bir şikayeti yoksa, normal tetkiklerinde bir şey yoksa çok bebeklerde falan tansiyon ölçümüne genellikle gerek olmaz. Ama 3-4 yaştan sonra eğer kişide işte tahlillerinde bir anormallik varsa, bebek çocuk biraz şişmansa o zaman tansiyon ölçümünü gündeme getirmek gerekir.
Peki. 3-4 yaşta çok küçük zaten.
Evet.
Yeni yöntemler diyelim mi? Yeni yöntemler neler? Yeni ilaçlar neler?
Şimdi hipertansiyon tedavisi aslında tüm dünyada tedavide başarıya ulaşmak bir sorun. Türkiye'den örnek vermek gerekirse bizim 2 kişiden bir tanesi tansiyon hastası olduğunu farkında değil. 10 kişiden 7 tanesinde kan basıncı kontrol altında değil. Burada tedavide başarı, yaşam düzeni değişiklikleri tamam. Onun önemi yadsınamaz. Gerekirse ilaç tamam. Ama daha önemli bence şu anda günümüzde yapılması gereken şey tedavinin merkezine hastayı yerleştirmek lazım. Hasta odaklı tedavi yapmak lazım. Bu da kişinin kan basıncı ölçmeyi öğrenmesi ve bunu hekimiyle paylaşmasından geçiyor. Ve doğru ölçtüğü sürece ve hekimiyle doğru iletişimi kurduğu sürece yani bugün düşmeyenler kan basıncı düşmüyor diye bir laf ben duymak istemiyorum. Eğer hasta ve hekim arasında yeterli bir işbirliği sağlanmışsa düşmeyecek tansiyon yoktur.
Öyle veya böyle düşer.
Evet ve diğer bir yolda eğer siz iletişimi ya teknolojinin olanaklarından kullanarak evdeki tansiyon hastanede de takip edilebilir. Bir takım sistemler, mobil sağlık sistemleri vasıtasıyla ki bizim hastanemizde de bu yapılıyor. Ya tansiyon ölçmek, hipertansiyon tedavisi tamamen hasta odaklı ve hekimiyle işbirliği olacak şekilde düzenlenmesi gerekir.
Kişiye özel. O yüzden bize gelen birçok soruyu aslında burada tam olarak yanıtlayamamamızın nedeni de o.
Evet.
Çünkü gerçekten o değerler herkes için farklı şey ifade ediyor ve farklı tedavi gerektiriyor. Merhaba, ben 31 yaşındayım. Annem hipertansiyon hastası, babamın ise tansiyonu düşük. Benim nasıl bir önlem almam gerekir? Bu hastalıklara yakalanmamak için diye tamamlıyor cümlesini. Bir de tansiyon hastalığı genetik midir diye soruyor.
Şimdi tabii bütün miraslar iyi değildir. Yani bazen işte özellikle anne babada hipertansiyon var ise bu kötü bir genetik mirastır. Dolayısıyla bu dinleyicimiz risk altındadır. Yakalanmaması için ne yapması lazım? Erken dönemde aslında yaşam düzeni değişiklikleri, yani sağlıklı yaşam. Dikkat etmesi gereken şey, tekrar söylemek gerekirse tuz, kilo, egzersiz, sigara ve alkolün sınırlandırılması. Burada önemli olan nokta, tekrar söylüyorum, biz ilaç tedavisi dedik ama vazgeçilmez olan herkesin yapması gereken şey mutlaka yaşam düzeni, ilaç dışı değişikliklerdir.
Çok önemli. Peki bir soru, daha önce de gelen bir soru vardı. Onlar birleştirip sormak istiyorum ama eğer bulabilirsem.
Şöyle soralım, boyun kireçlenmesi yüksek tansiyona sebep olur mu diye bir soru var. Kısaca alalım isterseniz yanıtını.
Yani boyun kireçlenmesi tansiyon doğrudan bir ilişki yoktur.
3 tane soru sorulmuş çünkü. Peki. Yüksek tansiyon hastası kardiyo ve spor yapabilir mi? Kardiyo spor yapabilir mi?
Ya kan basıncı kontrol altında olduğu sürece yapabilir.
Kalıtsal hasta olunabilir mi? Ne gibi önlem alınabilir şeklinde demin cevapladığınız cevaba ilişkin bir soru gelmiş. Şuydu o soruda: tansiyona karşı spor yapın sözünü hep duyuyoruz ama artan kalp hızıyla insan kendisini daha da rahatsız hissediyor. Tehlikeli değil mi bu diye Mehmet İmamoğlu soruyor.
Tabi burada sorun şu, hangi sporu yaptığınıza bağlı, kalp hızınızın nereye çıktığına bağlı. Çünkü hipertansiyon tedavisinde spor, egzersiz tedavinin vazgeçilmez bir parçası. Tabi burada oturup işte günde 4 saat yani maraton koşarsanız gibi değil ama olağan koşullarda spor yaptığınız zaman, yani normal dozda bir spor yaptığınız zaman bunun hipertansiyon olumlu etkisi olacaktır.
Gibi değil. Hı hı, peki. Televizyonlarda sürekli ilaç dışı reçeteler veriliyor ama sonuçta bunları verenler de doktor, hatta profesör, hiçbir mi işe yaramıyor diye Murat Aksoy sorar.
Valla şöyle söyleyeyim, bunların çoğunun işe yaradığını ne yazık ki söylemek doğru değildir. Yani verebilirler ama bugün hipertansiyon tedavisi kanıta dayanmalıdır. Eğer bir tedavide kanıtınız yok ise, o konuda bir araştırma yapmamış iseniz, o araştırmanızı yayınlamamış iseniz, yani bilimsel dünyada bunun bir değeri yoktur.
Hı hı. Peki hastaneye başvurmadan evde yapılan bazı yöntemler var. İşte tansiyonun yükseldiğinde limonlu su, tansiyonun düştüğünde de tuzlu ayran şeklinde ki bunlar bu liste uzatılabilir. Bunlar ne kadar faydalıdır, ne kadar doğrudur? Yapmak gerekir mi yoksa doğrudan bir hastaneye mi gitmek gerekir? Bir ikincisi bir de şu dil altı hapları ile ilgili belki sormak gerekir. Doğrudan hastaneye mi gitmek yoksa yükselip düştüğünü tam teşhis edemeden dil altı hapını hemen almak mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, birincisi sarımsak limon aslında ikisi aynı. Birçok hastam da bana soruyor kullanabilir miyim diye. Ya benim onlara yanıtım şu: normal tedavinizi aksatmama koşuluyla kullanabilirsiniz. Burada önemli olan şu, normal tedavinizi aksatmama koşulu. Hiçbir zaman sarımsak ya da limon ilaca alternatif değildir. Ancak destekleyici olabilirler. Tuzlu ayran meselesi, tansiyon düştüğü zaman tuzlu ayran alabilir. Onun bir sakıncası yok. Şimdi dil altı haplar meselesine gelince, şimdi bu da giderek yaygınlaştı dil altı hap kullanması. Tabi burada hasta hekim ilişkisi son derece önemli. Hangi hastanın dil altı hap kullanacağına hekiminin karar verebilmesi lazım. Ama şunu yapmamak lazım. Ben de bazı hastalarıma dil altı ilaç öneriyorum. Şunu yapmamak lazım. Diyelim işte başınız ağrıyor, ya benim tansiyonum yükselmiştir deyip dil altı almak doğru değildir hiçbir zaman için. Başınız ağrıyor, tansiyonunuzu ölçün. Tansiyonunuz yüksek ise Yani o zaman alabilirsin ama daha önce evde ya da dışarıda dil altı kullanabileceğinizin onayını mutlaka hekiminizden almanız lazım.
Bu çok önemli çünkü yakınımda böyle bir durum olmuştu. Birisi düşüp bayılıyor. Bir diğeri de yanında dil altı hapı var. Yüksek tansiyondan düşüp bayıldığını farz edip dil altı hapını ağzına yerleştiriyor. Oysa düşük tansiyondan düşüp bayılmış ve daha da aynen öyle hastanelik olanlar da var.
Tansiyon daha da düşüyor. Evet.
Dediğiniz gibi doktor hasta ilişkisi çok çok önemli. Çok sayıda soru var. Elimden geldiğince sormaya çalıştım ama çok çok teşekkür ediyorum Sayın Akpolat. İnşallah bir başka programda kalan soruları da yönelteceğim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Ayaklarınıza sağlık.
İyi akşamlar.
Böylelikle NTV sorunu noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Türkiye'ye doğru buralardan yola çıktılar.
Türkiye Türklerinin.